Demir abi, şu an stüdyoya senin için gerçekten çok ciddi şeyler hisseden, uzun süredir seni takip eden çok heyecanlı bir hanımefendi çağıracağım. Gerçekten beğenerek, hoşlanarak, isteyerek gelmiş seni. Maria Hanım geliyor efendim alkışlarınızla.
Ne mi? წყაროს წყალზე ჩამოვალ და იქ დაგელოდები, შენი დანახვა და გული გქონდეს წვრელი, რა უყოთ რომ გაფრინდება წლები უთვალავი, მაგრამ შენი სიყვარული მუდამ რჩება გულში. მე მოვედი შენთან და მინდა გითხრა, შემიყვარდი ძლიერ, შემიყვარდი მართლა და მელოდე გევედრები, და მელოდე მართლა. გული შენზე ძლიერ ფიქრობს, სად წავიდე რა ვქნა. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Maria Hanım.
Merhabalar herkes.
Turkey 12 puan. Biz 12 puan verdik. Eurovision yarışmasındaki şarkılardan birine benzettim ben.
Yok, kendine vardı.
Siz nerelisiniz Maria Hanım?
Ben kendini Gürcistan'dan var.
Gürcistan'dan.
Anne babadan Alman var ama Gürcistan'da yaşıyordu biz.
Gürcistan'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki Türkiye'ye ne zaman geldiniz?
2 sene var Türkiye, Antalya'da yaşıyorum.
Çok güzel.
Çalışıyordu.
Evet.
Şimdi çalışmıyorum. Şu an.
Yalnız çok güzel sesiniz varmış.
Evet.
Ne kadar güzeldi.
<laughs>
Peki Demir abi. Maria Hanım.
Evet. Ağzınıza sağlık Maria. Ağzına sağlık denir bizde.
Teşekkür ederim.
Güzel söyledin. Şarkı neyi anlatıyordu? Bazı arkadaşlarım merak etmiştir.
Sizin için tabii, sevgili için.
Sevgili aşk meşk anlatıyor.
<laughs> Sevgili, evet.
Evet güzel. Ay, siz mi yazdınız şarkıyı?
Ben geldi sizde, sevgili.
Siz mi yazdınız şarkıyı?
Demir için. <laughs> Evet.
Demir için diyor. Bak hanımefendi senin için yazmış Demir abi.
Evet, 20 dakikada.
Oo, 20 dakikada.
Evet.
Oo.
Ay çok heyecanlı.
Yalnız çok güzeldi. Beste güfte yıkılıyordu yani.
Yani
Aa çok güzel.
elleriniz, evet.
Ağzınıza da yüreğinize sağlık.
Geçen seneler şarkı yapıyordu ama kaç sene yapamadı.
Teşekkür ediyorum ayrıca.
Şarkı biraz <laughs> unuttum gibi.
Yok çok güzel. Vallahi çok güzeldi. Demir Bey'e aşığım demişsiniz.
Sağ ol.
Öyle mi?
Ha?
<laughs> Öyle.
Ay.
Gitmiyor. <laughs> Kapatın.
Heyecan da var. Biraz da tabii.
Ay çok heyecan var.
Peki hasta bakıcılığı ve temizlik işleriyle ilgilenmiş Maria Hanım, hayatını kazanmak için çeşitli işler yapmış, bir kez evlenmiş.
Evet.
İki çocuğu varmış fakat ikisi de evli değil mi?
Evet. İkisine büyük, ikisine evli var. Bir tane kızım Yunanistan'da evli var.
Güzel.
Oğlan Rusya'da oturuyor.
Torun?
İki torun var, ikisine büyükler.
Allah bağışlasın.
<laughs> Teşekkürler, sağ ol.
28 yıldır da bekar, Antalya'da yaşıyor. Şarkı söylemeyi de seven bir hanımefendiymiş. Evet, gerçekten de bu şarkıda sana duygularını anlatmaya çalışmış.
Siz evet. Siz kaç yıldır Türkiye'deyim dediniz? 2 yıl mı?
Çalış için mi? Neyse.
Yok yok, kaç yıldır Türkiye'desiniz?
İlk sene.
3.
2.
Antalya'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Peki Antalya'da ne yapıyorsunuz şu anda?
Şimdi şu an çalışmıyorum. Bu için arkadaşla evinesi beraber oturuyoruz.
3 arkadaş aynı evde oturuyorlar, çalışmıyor şu an.
Evet, evet, evet.
İstanbul'a program için mi geldiniz? Benim için.
Evet.
Senin için Demir abi.
Peki bu duygu yoğunluğunuz, anlıyor musunuz söylediğim kelimeleri? Zuhal Hanım dedi ya, Demir'e aşık, değil mi?
Evet.
Evet, öyle demiş.
Evet.
Bu duygular ne zamandır var sizde?
Biz ne zaman geldi ben Antalya'da, o zaman bu televizyondan program izliyorum diye. O zaman baktı, gördüm.
Gördünüz.
Hemen, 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 evet, evet.
Bir baktı, bir gördü, bitti iş. Aşık oldu. Maria, ben açmak istiyorum paravanı Demir abi.
Her gün, her gün, evet.
Değil mi? Açalım artık. Buyursunlar, günün ilk paravanı açılıyor efendim.
Every way that I can, I'll try to make you love me again. Every way that I can, I'll give you all my love and then. Every way that I can, I'll try, make you mine again.
Teşekkürler.
Locadan sesler yükseliyor. Bence çaya, bence çaya diye. Ha? Çay.
Bu hafta aşk haftasıydı Demir Bey'in diyorlar.
Mikrofon verir misiniz arkadaşa?
Aman yok şimdi dur Demir abi, yeni başladık. Yarım saat geçer vallahi Muhammed'e
Mikrofon burada.
Yok, bana değil, beyefendiye.
mikrofon gider. İşte onu diyorum.
Abi.
Zaten doğru söylüyorsun.
Ah.
Bak bu hafta aşk haftam.
Sevgililer günü yaklaşıyor. Yalnız girmeyin sevgililer gününe. Arkadaşlar hadi değerlendirin taliplerinizi.
Ay.
Evet, bir karar verebildin mi Demir abi?
Muhammed bir şeyi merak ediyormuş da.
Muhammed çok şey merak ediyor. Lütfen.
Ben şimdi çok merak ediyorum. Şimdi bu hafta onun aşk haftasıysa acaba sevgililer günü hangi hafta, yani o haftada hangi modda olacak, hangi
Ha.
Sevgililer günü maddi hafta çalışacağız.
duygularda olacak?
Şarkıcılar için çok önemlidir. Bayram, yılbaşı, efendime sevgililer günü.
Allah'tan masrafım yok yani, sevgilisiz giriyorum sevgililer gününe.
Ne kadar da dürüst bir abimiz.
Ben şöyle söyleyeyim, hiç içim neyse yüzüme vurur benim hemen.
Teşekkür ederim.
Duygularınıza gerçekten saygı duyuyorum.
Şu saçlarını yere dökmekten ama.
Teşekkürler.
Ve ilk defa 2 sezondur bu ilk defa çok üzülerek, yani böyle üzülerek bir olumsuz diyeceğim. Beni anlayacağınızı düşünüyorum. Kusuruma bakmayın. Sağ olun.
Ah Maria, ah Maria. Ne yapacağız? Geri mi gideceksin Antalya'ya?
Evet, belki.
Peki. İstersen her zaman buradayız belki. Seni tanıdığımıza çok memnun olduk.
Teşekkürler.
Lütfen bir
Ben sizleri
kızdırmayın Demir abi. Uğraş.